Bu, Korku Değil, Akıl Yön Verir konusuna dair hızlı bir özetimiz. Bu bölüm, Cüneyt Hoca'nın her sabah 6'da öğrencileriyle online yaptığı koçluk derslerinden alınan notlara dayanıyor. Hani korkuyla bir şeyler öğretmenin veya öğrenmenin neden uzun vadede pek işe yaramadığını, kalıcı değişim içinse neden aklın ve bilinçli düşünmenin daha önemli olduğunu inceliyor. Korkuyla motive etmek pek kalıcı olmuyor. Kaynakta bahsedilen çocuğunu korkutarak ders vermeye çalışan ebeveyn örneği gibi düşünün. Korku belki o anlık bir tepki yaratıyor ama korku faktörü ortadan kalkınca kişi genellikle eski davranışına geri dönüyor. Yani bu gerçek bir öğrenme sayılmaz. Sınav korkusu da benzer şekilde tek başına kalıcı bir çalışma alışkanlığı getirmiyor, değil mi? İkincisi, peki gerçekten işe yarayan ne? İşte o da akıl ve bilinçli düşünme. Kalıcı bir davranış değişikliği istiyorsak, korkmak yerine durup düşünmemiz, bir durumun sonuçlarını, risklerini tartmamız ve bilinçli kararlar almamız şart. İnsanların aynı hataları tekrarlaması, mesela mezuna kalıp yine benzer yanlışları yapmak gibi durumlar, genelde yaşananlardan akıl yoluyla yeterince ders çıkarmamaktan, yani üzerine yeterince kafa yormamaktan kaynaklanıyor. Bilinçli bir çaba göstermek, işte bu korkunun sağlayamayacağı kalıcı çözümleri getiriyor. Özetle, hayatımızdaki anlamlı ve kalıcı değişimler korkularla değil, aklımızı kullanarak ve bilinçli kararlar alarak şekilleniyor.